Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyer videosuyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken kanala abone olup videolarıma atmayı unutmazsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde videolarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ne var burada? Güzel bir Avrupa Ligi maçımız var. Son on altı turunda Bayer Leverkusen ile karşılaşacağız. Gerçekten çok heyecanlandırıcı bir maç. Ee, ilk maç Leverkusen'in evinde ve bu maçı hızlı bir şekilde yapacağım. Ben de merak ediyorum sonucu. yetmiş dokuz gücüne geldik. Çok güçlüyüz artık. Yavaş yavaş, ee, değerimizi ortaya koyuyoruz. Maaş talebi yaptık gör, bilmiş olduğunuz üzere. Hep yükseliyoruz her şey olarak. Umarım keyifli bir video olur. Hemen hızlı bir şekilde maça geçeceğiz. Aa, direkt maça geç lan. Ben dedim bir bilet satışını falan gösterir ama deplasman diye sanırım.
Hello, a warm welcome to the western part of Germany.
Hadi bakalım.
We find ourselves in the city of Leverkusen.
Almanya'da muhteşem bir maç bizleri bekliyor.
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
Serdar Dursun ilk on birde muhteşem bir atmosfer var.
And we're at the round of sixteen stage in the UEFA Europa League.
Diego Rossi dakika daha bir bile değil.
In with a chance! And able to close down the shot.
Ya oğlum. Niye ben bu kadar geç oynadım? Jesus hocam kızdı çünkü böyle pozisyon her yerde bulunmaz.
So the corner played into the box.
Ama bu olur. Bu da olmadı. Ver hemen, ver hemen.
Not the result from the set piece they were looking for.
Ya o nasıl pas dostum?
Well read to ease the pressure.
Baskı istiyoruz. Wirtz. Kerim Demirbay. Kerim de ya sanırım. Değil mi? Bu adamın adı.
Pau Torres.
Kerim Demirbay. Reyna. Bravo.
Losing possession here.
Gel. Lan Serdar'a da atabilirdim.
And he's made headway. Well, I must say, that goes down as a very disappointing effort.
Serdar o nasıl şut kanka? Ne yapıyorsun ya? <clears throat> Amacı yok mu oğlum senin? Arada bir böyle sistemsel sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar.
Frimpong.
O da benim isteğimle gerçekleşmiyor gerçekten.
Florian Wirtz. He's got the right idea with that pass.
Yapma. Inaki Williams mı o? Çok tehlikeli bir oyuncu ya.
And a goal! That is a very bright start. Perfect way to open.
Yine bir şekilde şu bir sıfırda
one nil then.
yani Alioski.
Dursun.
Hadi.
This looks threatening.
Aga sen niye kötü atıyorsunuz bu kadar pasları ya?
Nothing positive comes of it, unfortunately.
Ya, sen salak bir adamsın. Niye önüme geliyorsun oğlum benim? Pres yap. Hudson Odoi iyi. İyi transfer yapmış oğlum Leverkusen.
Hudson-Odoi.
Geçen sene de bunlar bayağı ilerlediydiler.
Giovanni Reyna.
Güzel bir takımları var sanırım.
It's Callum Hudson-Odoi. Well, they're on the scent of something positive.
Wirtz, Kerim Demirbay, Reyna.
Oh, he's through here.
Yapma Inaki Williams.
Well, quite
Maalesef ki. <clears throat> Şu pozisyonun gol olması lazımdı beyler, şakasız.
nice looking pass.
Alioski. Çok güzel. Lan bana niye verdin? At onu, at onu.
Can he get them level?
And they've done it to square the game once again.
İşte bu. Takımını oynatmaya devam ediyor. Bireysel istatistik kovalamadı.
Exhilarating.
Serdar Dursun.
Well, just look at this. It's a good finish and reward for their pressure.
Şurada bana bir anda verdi, anlamadım.
They really have controlled this game.
Öncekinde istemiştim çünkü. Güzel gol. Yine de güzel gol. Kim ne derse desin. Aferin Serdar Dursun.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
Dakika kırk bir Kocaeli'de İzmit'te gelen gol. Bu maça yalnız Selim Yesoğlu farklı bir şekilde gel- gelmiş.
Perez.
Güzel. Ver hemen işte ha.
He has teammates around him.
Aferin. Lan. Hoca.
Very quick thinking there.
Kötü oynadı. Kötü. Orayı çok bireysel oynadım ya.
This might be ideal for the counter.
Dönüp bir anda şut çekme imkanım varken yaptığım hatalara bir baksana.
Can they take advantage?
Ama sıkıntı yok dedi.
Hudson-Odoi.
Hudson Odoi. Reina. Bravo Luan Perez.
But a top-notch piece of defensive judgment.
Güzel.
So,
Vururum ben ona. İndirdim. Gelme Alioski, nereye geliyorsun oğlum? Bak sen harbi sıkıntınız var sizin.
and intercepted it. Now can they create something?
Eyvah yedik.
Williams. Big chance.
Offside, offside oğlum. Ne?
And a goal! Just like that, they're back in front.
Yok. Benim hatam. Benim hatam, benim hatam.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Lincoln.
Koşsanıza oğlum, siz niye böyle bir takım oldunuz?
İrfan Can Kahveci.
Prese baksana abi. Çık.
Oh, it might be.
Ah.
No way through.
Gel hemen. Çık önümden.
Just can't get it past them.
Ya ne pasından bahsediyorsun oğlum orada?
Cleared away.
Çık şimdi.
Oh, surely. And denied by the keeper.
Şunun gol olması lazımdı.
Impressive. Trying to pick out a teammate. Able to deal with the threat. Well, into an attacking position. It's not too late for them.
Sen ne yapıyorsun ki Salah'ı? Sen ne yapıyorsun ki kankacım?
Florian Wirtz.
Dakika seksen, daha on dakika var oğlum. İki tane bile atarız. Sakin oynayın ya.
They do pass the ball with authority.
Yemeyin de.
Wonderful chance. And a goal!
Adamın içinden geçiyor kanka, sen ne yapıyorsun?
They lead by two now.
Puh.
And that allows them to breathe a bit more easily.
Reziller.
So back underway at three one. Could reduce the deficit. And in it goes.
Tek başına tek.
And you never know in this game.
Santra'dan geldi attı işte bu.
They might yet be able to level it.
Oğlum daha ne yapsın adam ya? Resmen adamların attığı bir golü sildim şu an. Tek başına getirdi ya. Helal olsun oğlum sana be.
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge.
He keeps his balance and he finds the back of the net. It's a wonderful goal.
Bence çok güzel gol bu arada. Gayet güzel yani. Şu an takımın kırıl... Crunch time ya.
Well, the action underway once more, and no shortage of entertainment.
Direkt crunch time.
three two.
Kırılma anını şu anda yaşıyoruz.
Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
Yanlışlıkla direksiyonu ya. Of. Aha taç. Son bir push. İşte bu. Hadi oğlum.
And straight out of play by the goalkeeper, and it'll be a throw-in.
Seni çok severiz son fırsatları.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Atamadı ki. Pası atamadık ya.
Wirtz.
Bıraktım kolu.
Maddison with it. And full time, the referee's whistle by...
Çok kötü bir maç. Arkadaşlar son altı turun maalesef ki ilk maçını deplasmanda kaybettik bir farkla. Şurada şimdi yatırımlarımız vardı, onları alacağım. Bunu almışım. Ee, mikrofinans yine yapacağız. yüz doksan altımız kaldı. Giyim mağazamızı yapacağız. kırk altımız kaldı. Yapabileceğimiz başka da bir şey. Mağazadan buradan devam edebiliriz. Bağışta yaptık. Bunu yapalım. Asistan sanırım tutamayacağız. Evet. Buraya gelip P R kursuna kaydolalım. Adam her türlü her açıdan gelişiyoruz şu anda. Turnuva maçında yenilgi. Kendimize bak. Şimdi tekrar başlamalıyız. Hayal kırıklığını atlat. Yani bu güzel. Yürekli puanı en temiz oluyor kardeşim. O yüzden sıkıntı yok. Yürekli yürekli devam. İdmanlarımızı kaçırmamamız lazım. <clears throat> Turnuvanın ileri devamı için. Maalesef kaybettik son altı tur maçını. Yapacak çok da bir şey yok. Dursun sezonun ilk golünü atsa da yeterli olmamış. Sezon, Serdar Dursun ikinci şey başladı. Hala ilk golü atıyor adam. <clears throat> Antrenmanımızı yaptık. Alanyaspor maçını hemen hızlı bir şekilde simüle edeceğim. <clears throat> Yeneriz herhalde. dört bir Yasuo attı. Güzel. Yasuo hala atmaya devam ediyor. İşte bu. Çok iyi abi. Ben oynamadığımda bile adam gol atabiliyor. Bu güzel bir özellik gayet. Şimdi Leverkusen'in ikinci maçım var. Evet. İşte ben de bundan bir korkmuyor değilim. Ben de bundan korkardım. Bir yatırımımız tamam-, tamamlandı.
Ha, paramız gelmiş. Asistan tutalım bunu da. Buradaki hepsini tamamladık zaten. Neredeyse. Bir dans almadık, onu da almam ya. Alayım mı abi, dans dersi almayacağım. <clears throat> Gerek duymuyorum yani. Aa, gerçi burada daha var. O yeniler gelmiş. Of, eve yüzme havuzu mu? Okullara para bağışlarım bu arada. Ne kadar istiyor? doksan beş seksen altı. Tamam, güzel. <clears throat> Bunların hepsini yapacağım. Şimdi çok zorlu Bayer Leverkusen maçı var. Bunu yenmemiz lazım. Gol rekoru egale edildi. otuz dokuz müsabakada otuz dokuz gol. Muhteşem. <clears throat>
Our camera lens trained on one man. Will he add to his total of four goals from his last three?
Son üç maçta dört gol. İşte bu.
This is E A T V.
Ve maçları ben oynamıyorum ona rağmen ve efsanevi modda. Artık gerçekten şuta çok yukarıda. O yüzden ben oynamıyorum abi artık.
And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side of the Bosphorus.
Hadi bakalım Leverkusen'e iki sıfır iki farklı geçmemiz lazım arkadaşlar.
This is the Asian side, the home of Fenerbahce.
Çok etkili bir maç çıkartmak istiyoruz.
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk, is Stuart Robson.
Aferin. Hadi gol bir olsun.
And it, it could be up for grabs.
Aa! Ya nasıl olmuyor oğlum bu ya?
Well, they can keep possession of it now.
Aa!
Well, the keeper deserves a lot of credit.
Formalar da karışıyor sanki bir tık.
That was a fine save, wasn't it?
And keeping the ball out of their own net can lift confidence throughout the side.
Salay ne yapıyorsun oğlum?
Gives it a go. Oh, a powerful effort.
Abi gol olacaktı ya. Pozisyona bak.
Close. Dursun.
Bekle Dursun Aldo.
Now Diego Rossi.
Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Bence biz bunu attık.
Chance to run at them.
Pasa bak.
Well, he really read that brilliantly.
Ama bizim adamın pası çok kötü kanka ya. Attığı pasa baksanıza.
Reyna.
X'de atsaydım. Aa, mal alamadı.
Oh, a nice-looking pass.
X'de atsaydım keşke.
Williams! And a goal! It's a two-goal lead in the tie.
Of. İki tane atmamız lazım artık.
And now we can say they're firmly in control of this.
Üç hatta.
The aggregate lead is four two. Not much defensive cover there on the flank. Can he fire it towards goal? Excellent defending.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Takım çok kötü oğlum. Eğleneceğiz herhalde. Harbi eğleneceğiz yani. Daha son on altı turunda eğlenir mi ya insan?
Goalkeeper's ball.
Bunu da nasıl tuttuysa oğlum ya.
Kerem Demirbay.
O plasenin gol olması lazım. Oyunun hack'i kanka bu.
Jeremy Frimpong.
Yap presini. Frimpong.
Williams.
Frimpong'dan Inaki Williams. Inaki.
And he might profit here.
Inaki Williams'tan bir orta ve
Oh my goodness! He's caught that so well. A goal of the highest class.
artık üç gol lazım.
Fantastic technique. And now five two on aggregate.
Her şey çok daha zor.
Abi yok ya, takım çok zor abi, çok.
Adam Hlozek. Williams. Can he put it away? And a goal to increase their advantage to three.
dört oh oh oh.
Can they be stopped?
Oğlum nasıl bir şey lan bu?
On aggregate, it is six two. Opportunity it is.
At lütfen.
Oh, brilliant goalkeeping.
Oğlum nasıl atamıyorsun kanka? Şut çekeceksin ya.
And he's fired over the corner.
Allah Allah.
Not too fussy in clearing his lines.
Abi yuh ya. Vallahi yuh ya. Yani bir şut çekeceksin kankacım.
James Maddison.
O kadar olmaz ki ya.
Demirbay has it. Williams.
Yok abi, üzgün emoji atıyorum şu maça ya cidden.
Arangis. And just one minute of time added on for stoppages.
Abi ilk yarıda üç tane yedik.
And making his move inside. Well, he read that brilliantly at the back. Oh, you don't want to lose the ball in that position.
<clears throat> Yok yok, çok kötü.
And there it is, the half-time whistle.
Çok kötüyüz, çok çok çok.
It is the second and decisive leg of this Europa League round of sixteen tie, and the second half begins here.
Abi atar mıyız dört gol bilmiyorum. Atarsak da zaten bu takım direkt Avrupa şampiyonu olur. Ben size o kadar söylüyorum bu gazda.
Being egged on by the crowd.
bir.
And a goal here!
Hadi oğlum al topu dön geri. Al topu dön geri.
There it is! They've done it!
Üf, üstümde çok büyük baskı var şu an. Kendi evimizde yeniliyoruz bir de.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Biraz zorlayacağım.
He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Şartları zorlayacağım.
Excellent stuff from him.
Şartları zorlamadan kazanamayacağız yani.
Plenty of work for the scoreboard operators in this tie.
Böyle giderse.
six three on aggregate.
Yap presini. Alın oğlum top alın hadi lan hadi.
Arangis.
Allah Allah. Takım hiç sıfır, kimse katkı vermiyor.
Well, they've given him too much space.
Baksana abi yedik çalıma ya. Üf, Serdar almayacağım mı kanka?
Arangis, making sure it didn't get past him.
Pasları kes.
And he takes it away. And the counter-attack is on.
Rossi önümde duruyor ya.
Options available.
Bekle. Ver artık.
And he's through here.
Atamadım galiba. Gol be.
And he scored not once, but twice. They simply cannot stop him.
Yes.
And no wonder he's enjoying himself.
Hadi oğlum hadi, daha çok erken, daha çok erken, haydi. Haydi haydi haydi. Kendi evinde çok seviniyorlar. Al topu dön geri, al topu dön geri.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
Serdar helal, son anda attım vallahi, aferin oğlum. Atamasaydın yalnız olanlara hazır olsaydın yani.
Well, both sides know how to finish.
Direkt dışarı.
six four on aggregate here.
<gasps> Lan. Bir tane atsak bir de bir tane daha atarsak yıkılır burası bu arada.
Gabriel.
Maddison with it.
Umarım bunda yeni bu FIFA sistemi vardır. Yoksa biz eğleneceğiz zaten, her türlü hiç oynamayalım.
Frimpong. James Maddison. Demirbay. Williams. Will it be?
Oha.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Oha yani.
Goal kick.
<clears throat> Oha. Offside yok değil mi lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz kanka?
Salai.
Üf.
Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Kırmızı.
And he does produce the yellow card.
Yeah, and it certainly deserved a yellow.
Maçta hiç faul olmuyor moruk.
It's a poor challenge, you have to say.
Bekle bekle bekle.
Batshuayi.
Lan. Batsman bekle.
Interception to snuff out the danger.
Bastır. Saat gecenin bu arada dörde on geçiyor arkadaşlar.
Williams.
Ona göre.
Williams! And a goal! That's his brace! They just can't keep him quiet.
Of, pas vermeyip kendim oynasaydım
So the current scoreline, four two.
daha iyi oynarmışım yani harbiden. Oğlum üç gol ne kanka, şimdi üç gol mü atacağız?
Rossi. Batshuayi.
Batsman.
This looks promising. Offside by a fraction.
Offside var mı ya? Çıktım sanıyorum.
And they're making a change.
yetmiş oldu mu dakika ya? Kimse koşmuyor oğlum.
Adam Hlozek.
Gücü yetmedi takımın. Cidden yetmedi. <clears throat> Lan oğlum.
Kerem Demirbay. And that was a very fine read.
Allah seni de bildiği gibi yapsın. O nasıl geçirememek topu. Adamlar içinizden geçiriyor siz.
James Maddison.
Yazık yani beyler.
Well, the counter chance looks very real.
<laughs> Of, oğlum takım çok kötü ya.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Galiba Jesus istifa arkadaşlar bu maçtan sonra.
It has to be.
Baksanıza abi nasıl yiyorlar, gole bak.
And it's two for him today.
Bu gol yenir mi abi?
A masterful performance. The defenders unable to stop it.
Jesus istifa. Bu maçtan sonra
Williams.
ben artık hiçbir şey yapamam bu takıma.
Going well. But it fizzles out thanks to that piece of defending. And into the last fifteen minutes of action.
<laughs> Bad ya bad.
Pau Torres. Wirtz.
Oo oğlum adamlar çok iyi lan.
Reyna.
Ya son on altı turunu nasıl geçemedik anlamadım.
Return to Williams. Chance to finish. Well, he had The scent of a hat-trick in his nostrils, but not this time.
Ne güzel geldik. İki farkı kadar indirdik.
Well, he keeps getting into good positions. He'll surely get another chance before the end of the game.
Yeni olanlar oldu.
So making the substitution now. Good-looking sequence. And credit is due for that good piece of defending.
Hı, oturan adamı pas mı atıyor bu Batshuayi? Anlamadım ki, yerdeyim yatıyoruz ya.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Yok abi. dört gol lazım. Yuh. Offside yok mu?
And reading it absolutely superbly. And foul it is then.
Speed boost atıyoruz, yok. Adam zaten kötü.
Nicely timed tackle.
Kızdım şu an. Harbiden kızdım.
Borja Iglesias.
Kıracağım ayaklarını.
Frimpong. Maddison.
Takım çok kötü oldum ya.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Bak gitti bak.
Rossi.
Batshuayi atmıştım.
Batshuayi.
Batshuayi hiçbir şey yapamaz ki. Biz bu adam Chelsea'den geldi mi oğlum? Oyunda bari bir şeyler yap.
They couldn't maintain possession.
Gerçekte yapıyor gerçi. Çok kötü çok.
Adam Hložek.
Ben oynamasam belki daha iyi olurdu ya. Efsane bir mod ya.
So two minutes to be added on at the end.
Oynayınca farklı şekilde oynuyorlar moruk.
Kerem Demirbay.
Ben oynayacağım, takımın gücü yetmiyor. Baksana şuna.
He's got the right idea with that pass. A goal!
Oo beyler. Yuh.
How about that?
Püh, rezil takım.
He's put it away to make it a hat-trick. And there goes the final whistle in this knockout stage contest.
Offside mi? Lan burada maç mı biter? O adamı bayıltacağım çıkışta yalnız.
And the team.
Gerçekten güzel de oynadık. Goller attık. Çok böyle son saniye ucundan kaçan bir maalesef ki maç oldu. Ama yapacağımız da çok bir şey yok. Şunu vereceğim. E, ucundan kaçan bir maç oldu. Benim kendi görüşümü soruyorsanız eğer. Daha güzel oynayabilir miydik? Oynayabilirdik ama takımın gücü yetmedi. Efsane bir modda olduğu için bir yere kadar dedi yani. Maalesef son on altı turunda elenmek zorunda kaldık. Bizim de yapacağımız bir şey yoktu yani. Şimdi şöyle yapıp mesela Avrupa Lig. Dur oğlum dur, yanlış seçiyorsun. UEFA Avrupa Ligi'nde maalesef son on altı turunda elendik Leverkusen'e. Güzel goller attık. Ucundan yakalıyor gibi olduk. Tekrardan onlar oynadı. Takım biraz güçsüz kaldı. Çeyrek finalde maalesef oynayamadık. Bence yine de keyifliydi. Şimdi önümüzde antrenmanımız kaç gün var? İki gün.
Maçımız ne zaman? İki gün sonra Sivasspor'la. Sivasspor'da geçeriz. Ee, Mart olmuş. Mart ayındayız. Daha tabii bir ara verilecek sanırım. Zayıf teknik. Hoca zaman geçiyor. Oradan arkasından. Hoca zaman geçelim. Yapacak bir şey yok. Tuvan maçında yenilgi. Bir sonraki transfer döneminde daha başka bir kulübe transfer olmayı menajerinle konuşsam mı? <laughs> Herkes takımda hemen toparlaması gerekiyor. Bunu yapacağız. Yapacak bir şey yok. Money yok. Money. Paramız yok hocam. Bunları alamıyoruz artık. Şimdi diğer yatırımlardan gelecek paraları bekliyoruz. Zaten bir şey de yaptık. yetmiş puan, altmış sekiz puanlı ikinci Beşiktaş. Şimdi ileri yapıyoruz. iki, üç. Jorge Jesus ipin ucunda söylentisi. Cidden öyle. Jorge Jesus ipin ucunda galiba şu an. Takım kazanamıyor çünkü. Öyle bir sıkıntı var. Antrenman yapmam lazım hemen. Hoca ile aramızdaki bağlantı kopacak yoksa onu kopartmamam lazım. Şimdi sırada ne maçı var ben onu da bilmiyorum. Hmm, İstanbulspor lig maçı bizim evimizde. <clears throat> Hemen aktivitelerimize bakacağım. Tamam. Bu da güzel. seksen altı K paramız var. Onunla hemen bir yatırım yapacağım. E-spor takımı tabii ki gelmesi gerekiyordu. Video oyununa yatırım yap. Tamam, onu da yaparız kardeşim. Sakin ol. Hepsine vaktimiz var. Bir gün sonra antrenman var. İstanbulspor kendi evimizde umarım yeneriz. Hemen onu da simüle edeceğim. Ben oynamıyorum. Takım artık yavaş yavaş oturdu. Böyle maçlarda da çok iyi oynuyor. Yasuo, Yasuo. dört gol. Bak kolu bıraktım şu an. Oğlum ben oynamadan nasıl dört gol atıyor bu adam? Yok, farklı seviyeye çıkarttı artık. Yani farklı seviye oynuyor futbolu. Çok farklı seviye. Teknik direktör rating on dokuzuncu seviyeye çok az kaldı. Jorge Jesus takımla arasındaki bağlantıyı arttırmaya çalışıyor sanırım. Abi helal olsun. Hemen antrenmanımızı yapalım. dört gol de az değil yani. Çok. Bazı forvetler senede atamıyor dört gol. <clears throat> Yüksek maç performansı. Sıkı çalışmaya devam. Virtüöz her zaman. Yatırımımız var mı bu arada? Telefon uygulaması da alalım. Bütün yatırımları yapalım. Paramız cebimizde kalmasın. Yatıralım. Nakitte tutmuyoruz. Şimdi Çaykur Rize değil Konyaspor var. Ne Konyaspor'da? İttifak Holding Konyaspor'da sanırım. Oo, Galatasaray maçı. Yasoğlu Mart ayının oyuncusu ödülünü aldı. Abi ödüller bizden sorulur.
Şimdi yine antrenmanımız var. Antrenmanımızı tamamlamamız lazım. Çok iyi ilerliyoruz bu arada. Gayet iyi yükseldik. yetmiş dokuz gücünde şu an adamımız. Beceri puanı aldıktan sonra daha da iyi duruma gelecek adam. Yine bir aktivite. Mart ayın oyuncusu seçildik. Bu bir takım oyunu. Sevenlerime teşekkür edeceğim. Etmeyeceğim. Daha da gelecek. Daha da gelecek abi. Gelecek. Çalışıyoruz çünkü. elli dokuz bin paramız var. Mağazada ne yapabiliyoruz? Kişisel stilist, kişisel antrenör, koşu bandı satın al. Koşu bandı alalım bu arada. Kişisel antrenör tutabiliyoruz mu? Yok. Para yetmiyor herhalde. Aynen. Güzel, sıradan hepsini yapıyoruz işte. Madem şu dans dersini de alalım. Yapacak bir şey yok. Ben normalde almam ama aldık işte. Şey olmasın. Bulunsun kenarda. Bunu yaptık. Şimdi Konyaspor maçımız var. Deplasman. Zorlu bir maç. Umarım kazanırız. Takım oturdu artık. Kaybetmiyor yani. Rossi ve Osayi Samuel çok güzel. Kazandık. Bu maçta da bir şey yapmadık ama bence yine maçın adamıyız. <laughs> Her maç olduğu gibi. Bakalım. Evet oğlum, niye maçın adamıyız lan yine? Sadece benim oynatıyor oğlum bu hoca bak. Hocam beni yorma bu kadar. <clears throat> Şimdi Galatasaray maçı var. E, oğlum Beşiktaş da full kazanıyor bu arada. Çok zorlu. Şu anda lig asist lideri Diego Rossi'ymiş. Şimdi Galatasaray maçı var ama onu oynamayacağım. Bunu diğer videoya bırakıyorum. Ondan sonra Beşiktaş maçı var. İki derbi var. İki derbi var arkadaşlar. Çok güzel bir getiri geldi. Süper. üç yüz veriyorsun, üç yüz otuz alıyorsun. Ne kadar güzel. Yani ayda yüzde <clears throat> on bir kazanç getirmiş bize. Yeter. Çok bile. Şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım. Borsa oynayamıyorum. Spark Academy'si açalım. Bunların şartları karşılanmıyor. Şimdi mağazada yapmamız gereken şeyler vardı. Onları yapalım. Abi evime bir havuz yaptıracağım. <clears throat> Doğa koruma alanlarına bağış yap. Sauna yaptır. Antrenman ekipmanı için kaynak sağla. Ne yapayım ben, niye git takıma antrenman ekipmanı yapayım şimdi? Para alıyor sanki, daha gencim ben. Abi ben evime bir yüzme havuzu istiyorum. İstiyorum yani, bunu yapacak bir şey yok. <clears throat> Bunu her şeyden çok istiyorum şu an.
Tamam, bu da tamam. Evet arkadaşlar, derbiyi diğer maç videoda oynayacağım. Ee, umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben gerçekten keyif aldım. Bence çok keyifli bir video oldu. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.